Evet Fatih Bey nereye gidiyoruz abi, bugünkü abi. gezimiz? Adamı da diyene gidemiyoruz yoksa? Gidelim. yine yollara yaşıyor bu sözler Anlat hadi onlara ne diyor bu gözler Çıktık yine yollara yaşıyor bu sözler Anlat hadi onlara ne diyor bu gözler her bedende farklı kavgası Beni de ağlatır Yanmayan bu sokak lambası Damgasıdır dik yokuş Şehre uzak bölgeler Köşe başında on yaşında Kimlik arıyor gölgeler Doğmayan hayallerin Cehennemin tam ortası Seni de korkutur mu Olmayan hayat sigortası İlgisiz bu devletin Bak ilgisiz konutları Beşikten atlar uçuruma Varoşların umutları Kapitalist beyinlerin Zekasının bir sonucu bu Dengesiz terazi Düşman etti insanoğlunu Ve sistem öyledir ki Bedeni asgari çalıştırır Öküz de servet Görgüsüz sidik yarıştırır Boldur ülkemin politikayla kuyu kazanları Bir günde gündem estetik ve sosyetik sazanları Yazar mısın beyaz sarayda orucunu bozanları Yazar mısın ki sen yazar mısın basın kitapları Çıktık yine yollara Yaşıyor bu sözler Anlat hadi onlara Ne diyor bu gözler Çıktık yine yollara Yaşıyor bu sözler Anlat hadi onlara Ne diyor bu gözler zor yaşam Sebep geçim sıkıntısı Bir iş bir evdi sadece mutluluk takıntısı Sokaklarında büyüdüm hep Adımlarımla büyüdü rap Ve yürüdüğümde sahnelerde belgesel gibiydi hep Kulaklarımda senfoni çocuk bir silah siren sesi Dudaklarında bir küfür ki bak hayat fakültesi Masterım bu burjuva sanatta gerçek arıyorsan Gözlerinde cümle çok yazma dilini biliyorsan Kalbinizde yüzleşin varsa bölsün uykunu Çelik kapıyla korumalar zekana dön çözüm bu mu? Ülkemizde sayenizde gelecek oldu bilmece Onur şeref bir er erkek ismi değildir ve sadece Susmayın sanatçılar, buydu işte kitleniz Söze gelince ortalık stardan hiç geçilmiyor Hesap sorun ve kafa yorum, duyarlılıkta göreviniz Satış düşünce korsan almayın demekle bitmiyor Dinleyin siyasetin tepkisiz esirleri Caddelerde boş gezen çaresiz nesilleri Yarattınız ne yaptınız bu topluma bir çık da gör Her sokakta korku, her bedende farklı sorgu var Buna kadar diyen kesim empatiyle izlesin Birçok beden hayalleriyle sahneden yok oldular Dikkat et hayat sana da böyle tablo çizmesin Renklerin değişmesin Bu rap sizinle get Çıktık yine yollara Yaşıyor bu sözler Anlat hadi onlara Ne diyor bu gözler Çıktık yine yollara Yaşıyor bu sözler Anlat hadi onlara Ne diyor bu gözler Çıktık yine yollara Anlat hadi onlara, onlara, onlara yine yollara, yollara, yollara Anlat hadi onlara, ne diyor bu gözler Evet Ali'nin yine çılgın gezilerindeyiz Bir boka benzemiyor burası İptal iptal sil. Geri sar. Tayyip gibi değil mi? Geri sar. Değerli gençler. Haydi gidelim.